Merhaba arkadaşlar, güzel bir videoda karşınızdayım. Bu video sizlere How Old Net'i inceleyeceğiz. Bugün iki tane fotoğraf elimde. İsterseniz hemen başlayalım. Şu kendime bakacağız arkadaşlar. Oh my god. Bana 23 yaşındasın dedi. Try bir kere daha şu kardeşimle, bir dakika. Kardeşimle beni yapalım. Yani biraz belki kardeşim 4 yaşında değil. Kardeşim 1,5 yaşında. Ben de 12 yaşındayım. Bilemedim. Bir de arkadaşlar ben şey denemek istiyorum. Şu adamları denemek istiyorum. Bulamadım. Bir de bakayım. Bakın. Masaüstü oyunlar. Şurada bir One Person'ın fotoğrafı var. Kaç yaşında diyeceksin? Ben o zaman ben sana daha ne diyeyim? Ben sana daha ne diyeyim? Ben sana daha ne diyeyim ki? Böyle bir şey olur mu ya? Bu oğlum. Elimde daha fotoğraf kalmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Böyle aptal kötü bir şey test bugün sizlerle test ettik. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Benim diyeceğim bu kadardı. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.